Tekrar et.
Niyet ettim.
Ya Rabbim,
Ya Rabbi,
senin, senin rızan için,
senin rızan için,
senin ilmini öğrenmek için,
senin ilmini öğrenmek için.
Ya Rabbi seni tanımak için,
Ya Rabbi seni tanımak için.
Ya Rabbi seni zikretmek için,
Ya Rabbi seni zikretmek için.
bu dünyada
Bu dünyada
emir ve yasaklarını
emir ve yasaklarını
yaşamak için
yaşamak için
ve örnek olmak için
ve örnek olmak için
topluma, milletimize, devletimize, bayrağımıza, ülkemize hayırlı evlat, hayırlı nesil olmak için
topluma, milletimize, devletimize, bayrağımıza, ülkemize hayırlı evlat, hayırlı nesil olmak için
senin rızan için bu ilmi tahsil etmeye niyet ettim.
senin ilmin için bu tahsili ilim,
Bu ilmi tahsil etmeye niyet ettim.
bu ilmi tahsil etmeye niyet ettim.
Evet. Allah Teala bizi niyetimizden ayırmasın.
Yani,
Evet. Haydi şimdi. Evet. Şimdi tekrar bakalım ne kadar yaptık. Evet, bu harfimizin adı.
ee, cim,
Bu harfimizin adı.
ee, dal,
Bu harfimizin adı.
hatırlayamadım.
Evet. Gayın lam H idi. Evet, yeniden başlayacağız. Yeniden ee, şey yapacağız. Bir ders yaptık. Tatile gittin. Zaten
Evet.
bildiğinde gitmiş. Evet. Bu harfimizin adı.
Elif,
Yanındaki
Ham, Hemze Elif,
bu harfin adı.
B,
Yanındaki
T,
bu,
S,
bu,
Cim,
bu,
H,
bu.
H,
Evet. Tekrar bu harfimizin adı.
F,
Bu.
H,
H. H.
H,
Bu harfimizin adı.
H,
H. Kırıldat. H.
H,
Evet.
Bu harfimizin adı.
Cim,
Bu harfimizin adı.
S,
Bu harfimizin adı.
T,
Bu harfimizin adı.
B,
Bu harfimizin adı.
Hemze elif,
Bu harfimizin adı.
H,
Bu harfimizin adı.
H,
Bu harfimizin adı.
Cim,
Bu harfimizin adı.
S,
Bu.
T,
Bu.
B,
Bu.
Hemze elif,
Yanındaki ha, elif.
elif,
Evet, bu harfimizin adı.
Dal,
Bu harfimizin adı.
D, Z,
Dil dışarı çıksın. Zel.
Zel,
Bu harfimizin adı.
Ra,
Bu harfimizin adı.
Z,
Bu harfimizin adı.
Sin,
Bu harfimizin adı.
Şin,
Bu.
Sot,
Suat. Evet. <clears throat> Bu harfimizin adı.
H,
Bu.
Sot,
Bu.
H,
Bu.
Sot,
Bu.
H,
Bu.
Şın,
Bu.
Cim,
Bu.
Sin,
Sın yapma. Sin.
Sin,
Bu harfimizin adı.
S,
Bu harfimizin adı.
Z,
Bu harfimizin adı.
T,
Bu harfimizin adı.
Ra,
Bu harfimizin adı.
B,
Bu harfimizin adı.
Z,
Zel. Peltekleri e, güzel çıkartamıyorsun.
Zel,
Di- dil dışarıda olacak. Zel. P. Zel. P. Tamam.
Zel,
Bu harfimizin adı.
Dal,
Bu.
Elif,
Yanındaki.
Hemze elif,
Evet. Şimdi soruyorum. Bu harfimizin adı.
Sin,
Bu harfimizin adı.
e, Ra,
Bu harfimizin adı.
e, T,
Bir daha söyle.
T,
Aferin. Bu harfimizin adı.
Şin,
Bu harfimizin adı.
Cim,
Bu harfimizin adı.
Sot,
Bu.
Elif,
Bu.
Hemze elif,
Bu.
Z,
Bu.
e, Dal,
Bu.
e, B.